Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı oldukça kolay ve keyifli olan, örgüye ilk kez başlayanların bile çok rahatlıkla yapabileceği atkı yapımı tarif edeceğim. Sadece zincir ve trabzandan oluşuyor modelimiz. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Tamamen kutucuklardan oluşuyor. Bu uç kısımdan başlıyoruz örmeye. Kenar modelini kurarak dümdüz şekilde örüp tamamlıyoruz. O kadar keyifli ilerliyor ki yani birkaç saatte örüp bitirebileceğiniz çok keyifli bir model oldu. Ben e, atkı olarak hazırladım aslında. Bu bir baktüs e, şal modeli. Siz bunu daha geniş şal olarak da çalışabilirsiniz. Bakın eni şöyle göstermek istiyorum. Enini ben yirmi bir santim yaptım. Boyu da iki metre yirmi santim oldu. Bunun enini, boyunu sizler kendinize göre istediğiniz boyutlarda ayarlayabilirsiniz. Böyle e, kek ipler, batik ipler kullandığınız zaman da ortaya çok güzel bir görüntü çıkıyor. Şöyle bakın atkımın dokusunda böyle göstermek istiyorum. Kullandığım ipi de yine e, detayları video içerisinde sizlerle adım adım paylaştım. Atkımızı bir de manken üzerinde göstereceğim ama göstermeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Atkımız takıldığı zaman da bu şekilde görünüyor. Gerçekten çok tarz ve güzel oldu. Ben iki defa dolayabilmek için iki metre yirmi santim uzunluğunda yaptım en uzun kenarını. Ama sizler dediğim gibi bunun ölçülerini değiştirebilirsiniz. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçelim. Atkım için ihraç fazlası bir iplik kullandım. Bakın markası bu şekildeydi. İçeriği yüzde yüz akrilik, iki yüz gram ağırlığında üç yüz yirmi beş metre uzunluğunda. Şöyle ipin dokusunu da göstermek istiyorum. Aslında bu tuhafiyelerde satılan kek ipliklere muadil bir iplik. Bakın şöyle dokusunu da yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde bir dokusu var. Bunu ben dört milim tığ kullanarak örüp hazırladım. Bir kısmını bakın ütüledim. E, ütülediğim zaman böyle döküm döküm çok güzel durdu. Aslında istediğim doku buydu. Bakın burada da ütülemediğim hali var. Bu şekildeyken böyle biraz da içeri kıvrılıyor. Bakın bu kenar e, süslemesi böyle ütülenmediği zaman içe doğru kıvrılıyor. Tabii kullanacağınız iple de alakalı bu nokta. Eğer daha tok bir ip kullanırsanız bu bükme, e, bükülmeyi hiç yaşamayabilirsiniz. Yani içe kıvrılmayı. Model bakın bu şekilde bitecek. Ben en son bitişi sizlerle birlikte yapmayı düşündüm. Bakın burası ütülenmiş hali, ütülenmemiş hali. Şöyle göstermek istiyorum. Modelimi sizlere şimdi koton bir iplikle tarif edeceğim. Tığ numaram da üç milim olacak. Atkım için ben bir adet ip kullandım ve dört milim tığla ördüm bu atkımı. Sizler içeriği ipinizin hiç fark etmez, inceliği kalınlığı hiç fark etmez. Dilediğiniz iplerle böyle bir örgüyü rahatlıkla çalışabilirsiniz. Sadece şunu belirtmekte fayda var.
E, basit bir düz model olduğu için yani çok kolay bir örnek. Bunu mutlaka böyle batik iplerle, kek iplerle çalışırsanız eğer çok basit bir örnek ama, e, renkli iplerle çalışıldığı zaman, e, ortaya çok güzel bir görüntü çıkıyor. E, bunu da belirtmekte fayda var. Eğer batik ya da, e, kek ipleriniz yoksa elinizde, e, evdeki artan ipleri de değerlendirerek böyle bir örgüyü hazırlayabilirsiniz. Yani birkaç sırada renk geçişi yaparak, renk değiştirerek böyle bir örgüyü rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi işe ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Bu şekilde ilk zincirimi kilit yapıyorum. İlk zincirimi kilit yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekip hazırlıyorum. Zincirimi hazırladıktan sonra tığımın başına doluyorum. Buradaki kilit zincirden sonra ördüğüm ilk zincirin içerisine batarak ilmek çıkardım. üç ilmeğim var, doladım. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek bakın ilk kutumu oluşturmuş oldum. Şimdi bu noktada bir, iki, üç, dört zincir çekerek örgümü çevirdim. Tığımın başına doladım. Gelen ilk boşluğa, bakın gelen ilk boşluğa batıyorum. İlmek çıkardım. üç ilmeğim var, doladım. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar doladım. Şimdi burada bakın dört tane zincirimiz var. Buradaki şu hemen trabzanın yanında kalan zinciri bırakıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. İlmek çıkardım ve ikili trabzan örüyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Önce bir tane kutu yaptık, sonra iki tane kutu yaptık. Bu örnekteki mantık o kadar kolay ki sadece tek bir yönden artırarak devam edeceğiz. Bir kenar dümdüz devam edecek. Sadece tek bir kenarda, yani şu ensemize gelecek kısımda bunlar, bakın şu, e, kenar süslemesi artırmadığımız nokta. Bu ense kısmı da hep sürekli artırarak ördüğümüz nokta. Şimdi geliyoruz burada. Yine bakın son trabzandan sonra dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. Buradaki ilk kutuya, bakın ilk boşluğa değil. Buradaki, yani şöyle düşünelim. İlk trabzana değil, bir zincirlik boşluğu bırakıp ikinci trabzana batıyoruz. İlmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. Bakın burada ilk kutuyu hazırladık. Bir zincir tekrar doladık. Şimdi bu noktada dört zincirle dönmüştük. Buradaki bir zinciri bırakıyorum. Üçüncü zincirin içerisine batıyorum. İlmek çıkardım. İkili trabzan örüyorum. İkisini birlikte.
İkisini birlikte. Eğer bu noktada çok hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Bakın ikinci kutumuz oldu. Şimdi şu kenar benim artırma kenarım. Burada bir zincir çekiyorum. Örgü, e, tığımın başına doladım. Aynı boşluğa yine geliyorum bakın. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. Bir ikili trabzan daha örüyorum. Burada artırdığımız kenarda hem biterken hem de başlarken mutlaka artırma yapıyoruz. Bakın kutumuz birdi, ikiye çıktı. Şimdi üç oldu. Aralarda bir zincirler var. Dönüşlerde de hep dört zincir çekiyoruz. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Bakın şu kenar zaten belirgin. Tığımın başına doladım ve gelen ilk boşluğa batarak artırma yapıyorum bakın. Buradaki ilk trabzanın tepesine batarak bir tane ikili trabzan örüyorum. Ve artırma kutumu hazırlamış oldum. Şimdi burada artırma yapmadan devam edeceğiz. Bir zincir, buradaki sıradaki gelen trabzanın tepesine batarak ikili trabzan örüyoruz. İkinci kutu. Bu sırada kutu sayımız dörde çıkmış olacak. Bir zincir, bir sonraki trabzanın tepesine batıyoruz. İkili trabzan, tekrar bir zincir. Şimdi burada dört zincirimiz vardı. Bakın bir zincir bırakıp ikinci zincire, yani şu noktadan sayabilirsiniz. bir, iki, üçüncü zincire batıp ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört tane kutumuzu elde etmiş olduk. Bakın artırma kenarı oldukça belirgin görünüyor. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincir örgümüzü çeviriyoruz. Bakın bu kenarda hiç artırma yok. dört zincirden sonra tığımızın başına doladık. Kutu oluşturacağımız için buradaki ilk trabzana değil ikinci trabzanın tepesine batarak ikili trabzan örüyoruz. Sonra bir zincir, ta ki bakın şu dört zincirin olduğu noktaya kadar kutularımızı sırasıyla örerek devam ediyoruz. Yine burada dört tane kutu örmüş olacağız ve son sırada artıracağız. bir, iki, üç. Şimdi dördüncü kutu, dördüncü kutuyu nereye örüyoruz? Burada bir, iki, üçüncü zincirin içerisine batarak ikili trabzan ördük. Bakın sıra bitti aslında. bir, iki, üç, dört kutu oldu ama burası artırma kenarı olduğu için ve sıra sonunda artırma yapmamız gerektiği için bir zincir doladık. Aynı zincirin içerisine, üçüncü zincirin içerisine tekrar gelip ikili trabzan örüyoruz. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Biterken artırmamızı yaptık. Şimdi başlıyoruz. Yeni bir sıraya yine artırma yapacağız. Bu kenar artırma kısmında. dört zincirden sonra doladık ve gelen ilk trabzanın, bakın ilk boşluğa batarak artırmamızı oluşturduk. Şimdi bu sırada bir, iki, üç, dört, beş tane kutumuz vardı. Bu sırada altı adet olmuş olacak. Bu ilk artırmamız. Tekrar bir zincir, sıradaki trabzanı batıp ikili trabzan. Aralar hep bir zincir. Sıradaki trabzana ikili trabzan, bir zincir, Bu şekilde trabzanlara, tepe boşluklarına batarak kutucuklarımızı oluşturuyoruz. Tekrar bir zincir. Burada bakın bir, iki, üçüncü zincire batıp ikili trabzan örüyoruz. Bu şekilde istediğiniz kadar artırabilirsiniz. Şu ölçüyü ne kadar istiyorsanız o kadar artırabilirsiniz. Ben ne kadar artırdım hemen sizlerle paylaşacağım hızlı bir şekilde. Burada ben bakın yirmi bir tane kutu ördüm. yirmi bir tane kutu olana kadar bunu örüp hazırladım. Ama sizler, e, ölçünüzü ne kadar istiyorsanız, bunu daha büyük yapmak isterseniz eğer bu kutu sayısı istediğiniz kadar uzayabilir. Bakın böyle büyütmüş olacağız. Şu kenar hep artırma kısmı, bu kenarsa hep düz öreceğimiz nokta. Bakın bir zincir, üçüncü zincire ikili trabzan ördük. Bu şekilde üçgen bir görüntü oluşacak. Bu kenarda hep artıyor, bu kenar dümdüz devam ediyor. Şimdi burada ölçünüzü ne kadar istiyorsanız o kadar artırabilirsiniz. Yani, e, burada atkınızın enini belirliyorsunuz aslında. Bakın şöyle zemine koyduğunuz zaman buradan örneğin şu kısımda ne kadarsa ölçersiniz şu şekilde. Bu bizim, yani şu sivri uçtan yirmi bir sıra ördüğünüz, şu şekilde ölçmüyoruz. Bakın uzun kenarı bu şekilde yan hafif, e, eğik bir çizgi oluyor. Bunu ölçmüyoruz. Biz son kutu, yani son sıramızdan sonra örgümüzü zemine koyuyoruz, düz bir zemine. Buradan tutup şu şekilde ölçüyoruz bakın. Dikine ölçerek burada atkımızın enini belirlemiş oluyoruz. Sizler atkınızın enini ne kadar istiyorsanız, e, o kadar yapabilirsiniz. Şimdi ben birazcık örgümü büyüteceğim. Sonrasında bu dilimleri nasıl hazırlıyoruz hemen sizlerle paylaşacağım. Burada ben şimdi küçük bir örnek çalıştığım için on bir kutu olana kadar devam ettim. Bakın burada artırma köşesinden sonra şu diğer sıraya kadar devam ediyoruz. Tekrar dört zincir çekip örgümü çeviriyorum. Yine artırmalarımı bitişte ve başlangıçta yapıyorum. Sonra bakın kutularımı örmeye devam ediyorum. Bu noktaları artık biraz hızlı anlatacağım. Artırma mantığını kavradıktan sonra şu noktaları koymak gerçekten çok kolay olacak. Şimdi burada kutucuklarımızı örmeye devam ediyoruz. Başta ve son, yani biterken ve başlarken artırmamızı yaptık. Şimdi kutularımızı örmeye devam ediyoruz. Fakat burada nereye kadar öreceğiz? Burada bir, iki, üç, dört kutu bıraktım ben. E, bu kutuları da sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, e, daha az ya da daha fazla bırakabilirsiniz. Ama burada bu kutuları, yani şu kutu sayısını bırakırken dikkat edeceğimiz nokta, e, ikinin katları şeklinde olmalı. Yani en az, e, iki, dört olur, altı olur, sekiz olur. Denk gel-, gelmesi için bunun ikinin katları şeklinde olması gerekiyor. Şimdi ben burada dört tane kutu bırakana kadar hızlı bir şekilde kutularımı örüyorum bakın.
Bir zincir çekip trabzanlarımı örüyorum. Ta ki dört tane kutu kalana kadar. Ve bakın burada bir, iki, üç, dört tane kutu kaldı. Buradaki bakın dört tane kutu. bir, şöyle de sayabiliriz. Zincir noktası ile beraber bir, iki, üç, dört trabzan. Bakın beşinci trabzanda artık trabzan noktası var. Yani bir, iki, üç, dört trabzan kalana kadar bir, iki, üç, dört kutu kalana kadar bakın örüp tamamladım. Şimdi burada artık örmüyorum, bırakıyorum. Yani şu kısmı bırakıyorum artık. Ne yapacağım? Bu kısım zaten hatırlayalım örgümüzü. Şu kenar, bu ense kısmına gelen nokta hep artarak devam ediyordu. Şu kenar süslemesinin olduğu noktada hep düz devam ediyordu. Bu nokta düz olduğu için e, burada ikinin katları şeklinde istediğimiz kadar kutu bırakıp klasik örgüye devam edeceğiz. Aslında değişen hiçbir şey yok. Burada dört sıra kutu bırakmışsak eğer, dört kutu bırakmışsak eğer bu noktada da dört tane, dört sıra örerek tamamlayacağız. Sonra tekrar dört tane kutu kalana kadar, yani hep kendini tekrar edecek. Şimdi biraz ördüğümde bu daha net anlaşılacak. Burada bakın son kutuyu ördük. dört kutu bırakarak tekrar dönüşü bakın buradaki sıra ucunda olduğu gibi yapıyoruz. dört zincir çekerek örgümüzü çeviriyoruz ve bakın ikinci trabzanı batarak burada ilk kutumuzu oluşturuyoruz. Bundan sonra örgü aynen devam edecek. Hiçbir farklılık yok bakın. Hep kutularımı oluşturuyorum. Burada sıra sonuna geldiğim zaman bu sıra sonunda yine artırma, sıra başında da yine artırma yaparak, yani şurada yaptığım işlemi burada da aynen devam ediyorum. Şimdi dört sıra öreceğim. Şurada dört kutu bıraktığım için dört sıra örerek bu noktayı tamamlayacağım. Hemen sonraki aşamaya sizlerle birlikte devam edeceğiz. Burada sizlere tarif etmiş olduğum gibi yine aynı örgüyü devam ettirerek bir, iki, üç, dört sıramızı ördük. Şimdi burada hatırlayalım. Son e, sıramız burada on bir tane kutuydu. on bir kutu yaptıktan sonra buradaki kenar süsleme için dört tane kutu ayırmıştık. Bakın dört sıra kutu ayırdıktan sonra ne kadar ayırmışsak dört kutu ayırdığımız için dört sıra kutumuzu ördük. Şimdi bu dördüncü sıra kutuda bıraktığımız kadar kutucuğu tekrar elde etmiş olduk. Yani on bir tane kutuyu burada elde etmiş olduk. Şimdi ne yapacağız? Aslında birebir aynı işlem. Yani şurada yaptığım işlemi birebir tekrar edeceğim. on bir kutudan sonra ne yapmıştık? Örmüştük ta ki bir, iki, üç, dört kutu kalana kadar yine başta ve sonda artırma yaptık. Bu kenarda zaten artırma yapmıyorduk. Bakın yine son artırmayı yaptım bitişte. Tekrar dönüşte başlarken ilk noktada da yine artırmamı yapıyorum. Bu artırma sırasında yapıyorum. Bakın şu noktaya dikkat edelim. Burada yine aynısını yapıyorum. Şimdi yine aynen devam edeceğim. Ee, burada daha net görünüyordur. bir, iki, üç, dört kutu olana kadar kutularımı öreceğim. Sonra dört zincir çekip şurada yapmış olduğum işlemi hep devam ettireceğim. Sıra hep bu şekilde ilerliyor ve bakın böyle bir görüntü elde ediyoruz. Artık büyük parçaya geçebilirim. Hep bu şekilde artırmalarımızı yapacağız bakın. Şurada Tabii şuraları çok fazla e, buhar vermemişim. Bakın buradan başladık, sizlere tarif etmiş olduğum gibi. Hep bakın aynı devam etti. Şöyle net olarak gösterelim. Bakın hep dört kutu bırakıp dört sıra ördük. dört kutu bırakıp dört sıra ördük. Bu kenar hep arttı. Şu kenarlar hiç artmadan devam etti. Şimdi bitişi nasıl yapacağız? Hemen şöyle atkımı alıyorum. Bitişte de bakın yine dört sıra, burada yine dört tane kutu bıraktım. dört sıra kutu ördüm. Burada e, ne kadar kutum varsa burada artık dört sırayı ördükten sonra şurada artık bitiriyorum. Burada dört milim tığ kullandığımı söylemiştim. Yine burada başta ve sonda mutlaka artırmayı yapıyoruz. Şimdi bitirirken de yine ben artırmamı yaptım. Şimdi burada bir zincirimi çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Yeteri kadar kestikten sonra burada bir zincir çekip ipimi kestim. Burada ipimi sıkılıyorum. Sonra şöyle ara noktalardan geçirerek bu ipin ucunu gizliyorum. Baştaki ipi de yine ara noktalardan geçirerek gizlemiş olduk. Bakın bu kadar kolay ve keyifli bir yapımı var. Çok e, kolay ilerliyor. Yani yarım günde falan, yani birkaç saatte bitirebileceğiniz bir model. Eğer e, eni çok kalın olmayacaksa, atkı olarak çalışacaksanız eğer, yani birkaç saatte çok rahatlıkla bitirebilirsiniz. Ama uzun bir e, şal ya da baktüs şal olarak da çalışabilirsiniz bu örneği. Bakın bir yumaktan artan ipim de bu kadar oldu. Burası bakın dediğim gibi buhar vermediğim noktası. Bitiş kısmı da bu şekilde. Şimdi bunu ütülediğimde biraz daha açılmış olacak. Atkımızın son görünüşü de bu şekilde. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.